Yarım Vole YouTube ekranlarına hoş geldiniz. Bu başlığımızda sizlerle yine bir yeni bir yatırım tasarruf konusu üzerine konuşacağız. Konuşacağımız konu da başlıktan ve kapaktan da göreceğiniz üzere temettü emekliliği olacak. Kulağa çok havalı geliyor, çok güzel geliyor temettü emeklisi olmak. Bu neymiş, ne değilmiş? Ben kendi bildiklerimi size anlatacağım ve bilmediklerimi de sizden öğrenmek istiyorum. Bunu da yorumlar bölümüne yazabilirsiniz. Ayrıca kanala abone olarak bu konuları daha fazla fikir alabileceğimiz arkadaşlara da ulaştırmış olabiliriz dedikten sonra konumuza da geçmeden konuşacağımız her şey benim deneyimlerim, sizin aktardıklarınızı da okumak olacak. Herhangi bir yatırım tavsiyesi olmadığını da belirttikten sonra birkaç önceki e, videolarda belirtmiştim. Temettüyü hem hisse senetlerinden hem de yatırım fonlarından alabiliyoruz. Direkt hani temettü veren hisse senedi fonları diye geçiyor zannediyorum. Kar payı veren hisse senedi fonu olarak da geçebiliyor. Büyük bankaların vesaire olduğu fonlar yer aldığı gibi e, bir de hisse senetleri üzerinden e, temettü alabiliyoruz. Yine benim tecrübe ettiğim ve gördüğüm, araştırdığım, okuduğum, tıkladığım kadarıyla hisse senetleri daha yüksek tutarlı e, temettü verdiklerinde gördüm. Tabii ki daha yüksek temettü hisse başına, lot başına yüksek temettü veren hisselerinde lotlarının adetlerinde tabii ki yüksek olduğunu söyleyebiliyoruz. İşte elli ile elli lira ile yüz yüz elli lira bandında olan hisseler var mesela, güzel temettü verebiliyor. Genelde yatırım fonlarının temettü verenleri daha işte bir liranın altında olan da var, on on beş lira olan da var. Bunlar daha az veriyor zannediyorum. E, yatırım fonları birden fazla hisse senedini barındırdığı için, örnek veriyorum yirmi tane on beş tane hisse senedini barındırdığı için e, burada bölüne bölüne daha da düşük bir e, temettü tutarı verebileceğini öngörüyorum. Hani bunu bilmiyorum. E, varsa fikriniz bu konuda tam şu anda yazabilirsiniz yorumunuzu. Bununla beraber hisse senetleri e, tabii ki kendisine temettü vermeyi e, ilke edinmiş olan hisse senetleri sürekli bunu yılda bir, iki ya da artık nasıl bir düşünce, nasıl bir e, yönetmeliğe sahipse bu doğrultuda ilerlerken yatırım fonları daha yine portföy yöneticileri tarafından ilerlendiği için e, özellikle temettü veren hisseler eklenip çıkarıldığı için orada sanki e, az da olsa kesin temettüyü verme gibi bir şartı, garantisi var mı bilmiyorum. Ama bana öyle bir e, açıkçası bir etki yaratmış durumda. Ha, benim portföyümde hem yatırım fonu hem hisse senedi, yani temettü veren yatırım fonu ve temettü veren hisse senedi var. Hani ikisini de deneyimliyorum. Zamanla hangisinin hani büyüdükçe daha faydalı olduğunu size yine aktarırım. Peki gelelim temettü emekliliğine. Bu konuda ne biliyorum?
Çok basit bir tabirle yine e, Mert Başaran'dan dinlediğim, izlediğim kadarıyla ya, temettü emeklisi olmak için çok ciddi bir para yatırmanız gerekiyor. Hani bu para nedir? Yani ortalama bir hani büyük şehirde, gerçi artık hemen hemen bütün şehirlerimizde ev fiyatları birbirine yaklaşmış olsa da e, bir şöyle üç artı bir ev parasını yatırmış olman gerekiyor anladığım kadarıyla. Bir ev parasını oraya yatıracaksın ki bu seni emekli etmiş olsun, bu sana yıl boyunca alacağın temettülerle bakmış olsun. Evet, güzel. Zaten bir ev parasına ulaşabilecek e, bir fonun, bir bakiyen, bir mali gücün varsa zaten sen bir şeyleri başarmış oluyorsun. E, bir ev parasına ulaştıktan sonra bunu ev alıp kiraya verip yine düzenli pasif gelir yaratabilirsin kendine. İşte temettü emeklisi mantığında ilerleyebilirsin ya da işte tarlaydı, arsaydı ya da yeniden e, bir fonlar, hisselere yatırıp bu şekilde gelir sağlamayı da amaçlayabilirsin. Yani öncelikle şunu söylememiz gerekiyor ki öyle e, üçer beşer toplayarak temettü emeklisi olamıyoruz. Yani herhalde şu ana kadarki süreç bu şekilde ki zaten bu tarz süreçlerin seni otuz, otuz beş, kırk erken emeklilik ya da zamanında emeklilik olma sürecinde bakın bu hiçbir şekilde kolay bir iş değil. Hani onu herhalde net bir şekilde kafamıza kazımamız lazım. Tabii genelde insanlar finansal özgürlükten, temettü emekliliğinden bahsederken ya ben kırk yaşımda kardeşim çalışma hayatımı bırakayım. Bak ne dedik? kırk yaşında çalışma hayatını bırakıyorsun. Oysa ki normal emeklilik için sistem senin en az kırk kırk beş sene çalışmanı istiyor. Kolay mı? Değil. Biraz önce de söylediğim gibi kolay değil. E sen on sene, on beş sene, hadi olsun yirmi sene bir şeyler toplayarak temettü emekliliğini hedefliyorsan da e, bu da kolay olmayacak. Kimse de kolay olacağını söylemedi zaten. Ciddi bir e, yatırım yapman gerekiyor. İşte maaşı yüksek olanlar için yüzde onlar, yirmiler, maaşı daha ortalama olanlar için otuzlar ya da maaşın yüksek olsa bile giderin azdır, ailenle yaşıyorsundur, kendi evinde oturuyorsundur, eşinle ikinizin maaşı yüksektir, maaşının yüzde kırkını ellisini ayırıyorsundur. O zaman on beşte değil onda yapabilirsin, yirmide değil on sekizde yapabilirsin ya da yapamazsın. Hani bu herkesin açıkçası harcama limiti, ne kadar geliri olursa olsun ne kadar harcadığıyla doğru orantılı bir şey. Temettü emekliliğinden ziyade evet bu seviyeye gelinirse çok iyi ama bir pasif gelir yaratılması adına Senede iki defa, üç defa temettü veren ya da birden fazla aldığın hisse veya yatırım fonu sana senede iki defa, üç defa, dört defa belli oranda, belki kira alır gibi, belki kiranın yarısı kadar, belki örnek veriyorum bugünün parasıyla senede üç defa onar bin lira alıyorsunuz. Hani Ekim ayının iki bin yirmi beşinin, e, satın alma gücünden bahsediyorum. Reel gelirinin oranlanmasından bahsediyorum. E siz on sene, on beş sene sonrayı ona göre düşünebilir, oranlayabilirsiniz. Bugünün maaşıyla, bugünün parasıyla senede üç defa onar bin lira, on beşer bin lira almak bile ya hiç yoktan iyidir. Tek yatırımın o değilse. Hani, e, sen de kendi gelirin yer alıyor, almış olduğun hisseler var, onları, e, doğru zamanlara göre giriş çıkış yapıyorsun piyasa durumlarına göre. Bir de sana, e, üzerine üstlük bonus olarak senede üç defa, dört defa onar, on beşer bin lira bir gelir geliyorsa bence burada bile doğru yoldasındır diye düşünüyorum. Hani son olarak şunu söyleyebilirim. Temettü emekliliğini illa ben bu, bu şekilde kardeşim emekli olacağım diyorsan temettü almayacaksın. Yani bence bu işi oldukça hızlandıran bir durum. Özellikle küçük küçük yatırım yapıyorsanız ve sepette, sepetteki ürünlerden biri ise bu temettü süreci, e zaten siz çok yüksek, e, lotlarda alamıyorsunuz bunu. Bu yüzden sana iki bin lira, üç bin lira bile temettü gelse eğer bunu sen, e, temettüyü cebine koymayıp da aslında yine cebin olan diğer cebine koyup, e, oradaki lot sayını arttırırsan bence hedefine daha net, daha hızlı bir şekilde ulaşırsın. En azından bir beş sene, altı sene bence temettü emekliliği hedefleyen kişinin hatta on sene belki temettü almaması, buradan gelen geliri direkt hisseye, fona yatırması sanki bana daha mantıklı gibi geliyor. Konuştuğumuz her şey benim denediklerim, bildiklerim, kendi tecrübelerimdir. Hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Hoşça kalın.